Hocam yani bak bir yani bunu gerçekten yani APP olarak değerlendirmek, sonra zaten Trabzonsporlu futbolcu topa vuruyor.
Tabii bir uzaklaştırma hamlesi var.
Yani hakim oluyor mu, kontrol altına almış oluyor mu? Yoruma açık. Veya kontrol altına alıp da yanlış yere mi oynuyor? Veya kontrol altına alamıyor mu? Ama şu var bak, bir gerçeği söyleyeyim mi sana? Mesela bu pozisyon çok üzerinde durulmadı. Nedenini söyleyeyim mi? Nedenini söyleyeyim mi? Trezeguet çünkü kendini yere bırakmadığı için. Ama şu var. Bu pozisyonu da kalkıp gol öncesi atak başlangıç fazı olarak ele almak gerçekten yani futbolda o zaman hiç temassız oyun oynayacaksın demek oluyor. Kaldı ki herhangi bir şey varsa da zaten orada Moyer'in, yine doğru mu? Yanlış, Mönye mi?
Meunier.
<laughs> Benim hep Almanca'ya geçiyor. Moyer. Almanca'ya kaçıyor. E, I, I okunur. E, U, O okunur ya. Hep ona kaçıyor.
Neuer gibi oluyor hocam.
Ha, onun gibi. Sen bana devamlı söyleye söyleye öğreteceksin. Yani orada o topu tam hakim kontrol altına aldı ama yanlış oynadı. Yoksa kontrol altına alamadı. Öylesine gelen topa vurdu gibi yorumlar yapılabilir. Bence orada net istediği şekilde oynayabilir. Çünkü tek, onu rahatsız eden kimse yok. Havadan gelen topu istediği gibi rakip karşı tarafa doğru yollamaya çalışıyor ama yollayamıyor. O yüzden hem bu pozisyon üzerinden hem de Möher'in o oynaması üzerinden atak başlangıç fazı olarak değerlendirilmez diyorum.
Bir dakika sonrası İsmail Hoca burada maddeye maruz kalıyor. Ardından zaten sol kolunu tutuyor. Ensesine bir buz tedavisi uygulanıyor. Yani burada zaten pozisyonlara başladığımızda da saha içinde kalmakta güçleşiyoruz.
Hocam yani şöyle söyleyeyim sevgili Müjdat. Zaten ilk golden sonra maddeler atılmaya başlandı.
Dakika 15 hocam.
İlk golden sonra atılmaya başlandı. İrili ufaklı atılıyor.
Yani burada Halil Umut Hoca bir aksiyon almadı. Aldı mı ya da yeterli bir aksiyon aldı mı?
Ya burada değil, ilk yarı boyunca almadı ki. Aldı mı ilk yarı boyunca? Hani burada almadı da şurada aldı diyebileceğimiz bir yer var mı?
Hani belki bir diyalog içindedir, hani kulaklıktan falan bilmiyorum.
Bilmiyorum, kulaklık bana bağlı değil.
Hani yok ben de hani ama yani burada oyun normal bir şekilde bu görüntüden sonra devam etti.
Olduysa da bilemiyorum yani. Yani olduysa da bilmiyorum ama yani sonuçta sadece burada değil, bundan sonra ilk yarı boyunca buna benzer gelişen süreçte işte yardımcıları çağırmak veya futbolcuları oradan uzaklaşın demekten başka veya Sahanın belli zamanlarda belli bölgelerinde futbolculara mıntıka temizliği yaptırır gibi oraları temizletmekten başka bir şey yapmadı yani.
Yani aslında 15. dakikada bir hocaya bir şey gelmiş, bir hani bir uyarı fırsatı mı diyelim, fırsat denmez buna da, hani bir işaret.
Ya o bilmiyorum, dördüncü hakem şahit oldu mu, o söyledi mi, etti mi? Şimdi bilemiyoruz. Yani şimdi Halil Umut Meler olayı görmeyip sadece şu anı görüp ben bir önlem alayım, yaptırım uygulayayım, konunun gelişmesi, başı sonu bilmeden bunu yapabilir mi bilmiyorum ama hani ne yapacağına dair de belki Halil Umut Meler de bilmiyor ne yapacağını, nasıl bir yaptırım uygulayacağını bu gibi durumlarda.
Peki hocam.
Artık bilemiyoruz yani.
42. dakika. Burada hocam Dzeko Berat mücadelesi. Berat yerde kaldı. Faulü hükmetti Halil Umut Meler. Trabzonspor'da kart beklentisi. Kart çıkmadı bu pozisyonda.
Hocam şu akıştan tekrardan pozisyona getirirse arkadaşlar.
Gelecek hocam, buyurun.
Heh. Bununla ilk gördüğümüz açı çok farklı, görüyor musun? Farklı şeyler gösteriyor bize.
Evet. Evet.
İlki sanki böyle yüzüne dirseği gelmiş ama yani böyle değil de yani şu şekilde koruyayım derken gelmiş. İşte ikinci açıdan baktığımızda sanki o kol şuraya geliyormuş gibi gözüküyor. Mesela akıştan biz seyrettiğimizde ilk açı sana da o intibayı bırakmıyor mu?
Burada faul kararı. Evet, farklı hocam.
Bak şu.
Evet.
Gördün mü?
Farklı yorumlanabiliyor farklı açılardan.
Evet. Bak şimdi bak burada farklı, gördün mü?
Evet.
Yani bu tam kural dışı kullanıp da yüze gelen bir pozisyon olarak ben bunu nitelendirmiyorum.
44. dakika. Trabzonspor sağ kanattan atak şekillendiriyor. İçeriye çevrilen top Fred
Bu içeride dışarıda bilmiyorum ama fark etmez.
50.
Tamamen dediğimiz olay bir avuç içinin şu dik olarak bak arkadaşlar gösterebilirse beni elimi şu eli şu şekilde dik veya dirseğini koyup şu şekilde destek olarak kullanıyorsa farklı. Şu kolun uzaması, şu elin uzaması şu şekilde farklı. Burada da destek eli avucun içini koymuş. O yüzden top gelse de devam kararı doğru.
Peki hocam. 48. dakikaya geçiyoruz. Dzeko'nun Berat'a faulü. Bu pozisyonda faul kararı var.
Sarı kart.
Sarı kart olmalı diyor hocamız. Burada kart çıkmadı. 51. dakika Enis Destan Dzeko ile mücadelesi.
Dzeko yerde bu kez.
Sarı kart.
Sarı kart çıktı burada Enis Destan'a. Doğru karar dedi hocamız. Şimdi hocam 62. dakika. O zaten değindiniz ama bu arada ceza alanına gelen zaten maddeler var.
Şimdi bizim arkadaşlar bak yukarıdaki akışta ben görüyorum.
Üzerine de
Tam bak bir dakika. Tam meşaleye baktığı anı bana gösterir misiniz? Fotoğraf olarak aşağıda.
gelecek hocam şimdi.
Bak şimdi. Şimdi yukarıdan izle siz. Ağır ağır oynatın. Ağır ağır oynatın. Biz yukarıdan izlerken bak şimdi. Baktı döndü. Sen hangi faulü gördün? İsmail'in tam yaptığı eylem sen meşaleye bakarken oldu.
Evet, tam burada.
Sen son anda kime yaptın faulü? Faul ama. Faul. Ama sen faulü görmüyorsun meşaleye bakarken. Bak şimdi kime yapıyor faulü İsmail?
Hocam orada Denswil
Eren'e mi yapıyor? Eren Taş çizgisinin o da mı? Yani isim olarak hitap etmek için söylüyorum.
görebiliyor musunuz arkadaşlar siz önünüzdeki monitörden? Bize biraz uzak burada. Faul pozisyonu ben de şimdi onu not almamışım. Faul'e maruz kalan oyuncu kim orada Trabzonspor'da pozisyonda?
Ya
Denswil hocam. Yukarıdaki Denswil. Ha, ilk maruz kalan Denswil.
şimdi bak şu anda fotoğraf, aşağıdaki fotoğrafı bilmiyorum da yukarıda biz bakıyoruz. Arkadaşlar siz o böyle şunu söyleyeyim. Meşale siz düşerken bak bravo.
Burada artık dumanı iyice ceza alanı içerisinde.
Tamam bak yukarıdakiyle aynı.
Bakışı da burada hocam hakemin.
Şimdi burada nereye bakıyor Halil Umut Meler?
Ceza alanına bakıyor.
Tamam meşaleye bakıyor.
Meşaleye bakıyor.
O anda İsmail ne yapıyor hocam? Faulü yapıyor.
Denswil'de evet, Denswil'le mücadele.
Bak şimdi yukarıdan akışa bak. Devam ettirin akışı siz arkadaşlar.
Yukarıda görüntüyü devam ettirelim. Bu donuk kare hocam. Şu anda sizin alttaki resme de yukarıdaki akıştan donuk kare veriyorlar şu anda.
Tamam yukarıdakini biz Şimdi geriye alıp bir daha oynatın arkadaşlar.
Ha, şu anda oynatıyorlar hocam. Evet.
Senden bir şey rica edeceğim. Bakarken meşaleye Halil Umut Meler o anda var olan faulü çalıyor.
Hı hı. Evet.
Bak görmeden çalıyor ha.
Szymański Denswil'e müdahale ediyor hocam orada.
Szymański Denswil, İsmail zannettik.
Evet.
Szymański Denswil mi?
İsmail Meşale'yi alıp elinde dışarıya atmak için Halil Umut Meler'e doğru söylemde bulunuyor.
Geliyor. Top oynansa mesela İsmail o meşaleyi aldı. Atmak isterken bir ortalandı, meşaleye çarptı. Karar? Karar penaltı.
Çift vuruş mu hocam? Penaltı.
Elindeki şey uzantısı Ayakkabı.
Bir o olmamıştı hocam.
Bu bak ayakkabı efendime söyleyeyim herhangi bu devamı sayılıyor.
Maçta bir de o olsaydı. Yani doğru. Elin devamı sayılıyor.
Mesela o meşaleyi aldıysa işte durdur her şey olabilir. O öyle bir öngörülü olacaksın. İsmail meşaleyi aldı, sana geliyor veya tam atacak.
Zaten gol oldu.
O anda bir ortalandı. Meşaleye bir çarptı. İsmail iyilik yapayım derken penaltıya vesile olacak. Müsebbibi kim?
Halil Umut Meler.
Den önce oraya atan. <laughs> Yani oraya hiç girmiyorum diyorsun.
Şimdi oraya hocam zaten şimdi atılan ilk an değil çünkü bu.
Anladım. Şimdi demek istediğim şey. Ya ne olursa olsun. Bak top Trabzonspor'da. Tamam mı? Ya zaten sen orada Trabzonspor hakem atışı yapacaksın. Düdüğü çaldığında. Düt meşaleyi çıkarttır. Oradan yine hakem atışı yaptır. Oraya bakarken görmediğin bir pozisyona faulü verdin. Faul ama görmedin. Kaldı ki meşaleyi eline alan İsmail'e top ortalarında o meşaleye çarpsa penaltı. Ne yapacaksın o zaman? Geç.
66 Visca'nın İsmail'e faulü. Orta alanda baskı uygularken Trabzonspor burada İsmail faule maruz kalıyor.
Yani burada sıyırmış. Otursa böyle farklı ama bir sarı gerekir.
Sarı gerekir. Sonra İsmail sakatlanıyor. Topu da dışarı vuruyor durması için tedavi adına. Denswil'in Szymański'ye yaptığı hareket burada sarı kart gördü Stefano Denswil.
Doğru sarı kart.
Doğru sarı kart.
Umut vadeden hata engellemek için.
Eren'in Osayi'ye faulü hocam. 71. dakika çizgide Osayi yerde.
Sarı kart.
Burada kart çıkmadı mı diye bakıyorum. Yok, çıkmadı. 74 Pepe Osayi mücadelesi. Hocam bu da Pepe devam etti driplinge, ardından Livakovic çıkarttı ama burada bir koşu esnasında bir görüntü ortaya çıktı bu şekilde.
Ne o ya?
Altta hocam.
Alican bunu bonus olarak mı almış? Hiç haberim yok.
Hocam biz aslında
Yok yok devam devam. Devam geç.
konuşmuştuk.
Yok bir şey ya.
Tamam.
Ya devam geç.
Devam. Bir şey yok. İsmail'in Visca'ya faulü.
Bir dakika. Kimin kime faulü?
İsmail Visca. Burada faul kararı çıktı.
Şu aşağıdaki fotoğrafta bak hocam şu aşağıdaki fotoğrafta biz yukarıdan da baktık.
Devamda penaltı oldu.
Şu aşağıdaki fotoğrafta pozisyonda kim faul yapıyor? Gerçekten emin misin? Şu yapıyor diyebiliyor musun? Hatta bak akışa bak. Akışa. Akışa bak. Hadi onu fotoğraf de.
Videonun başını alabilir miyiz arkadaşlar?
Hadi ona fotoğraf de.
Tamam.
Tamam mı?
Devam ettin arkadaşlar.
Devam et.
İkisi de topa geliyor. Topa kimin vurduğu belli değil. He?
Bence İsmail topa dokunuyor gibi bile gözüküyor.
Ya devam devam ya. Hiçbiri faul yapmıyor ya. Ya ne Visca İsmail'e ne İsmail Visca'ya yapıyor ya. Yapma ya.
Yok bence.
Devam. İkisi de ortak oynayacağı topa aynı şekilde ayağını aynı seviyede kaldırmış.
Hocam bu pozisyon 2-1'den sonra oldu ya. O frikik golünden sonra Halil Umut Hoca herhalde.
Hocam 55. dakikada en son atılan maddelerden sonra ilk yarı Halil Umut Meler çok genel anlamda, teknik olarak da her anlamda kafası da böyle aslında toparlamış şekilde bir yönetim sergilerken o atılan maddeler nasıl futbolcuların dedim ya ahengini bozdu. Olumlu olumsuz futbolculara bir etki yaptı.
Derbi.